Herkese selam arkadaşlar, ben Ahmet Can Dündar. Bugün evime kimsenin bulamayacağı bir gizli oda inşa ediyorum. Ahmet Can Dündar'ın gizli odasına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evin neresinde gizli odayı inşa edeceğimi ben de bilmiyorum. Fakat gizli odayı inşa ettikten sonra içerisine saklanacağım ve arkadaşlarımı davet edeceğim. Sıla, Feride ve Mert gelecekler. Gizli odayı bulmaya çalışacaklar. Ve ilk bulan benden tam tamına on bin T L ödül kazanacak arkadaşlar. Ben hiç uzatmadan direkt başlamak istiyorum. Nereye kurabiliriz Alperen? Şimdi ben aslında koltuğun içine bir şeyler yapmak istiyordum arkadaşlar. Ama düşündüm ki dün bunu koltuğun içerisine hiçbir şey yapamam. Çünkü koltuk alçak olduğu için sanki koltuğun içerisinde bir şey yapmış gibi bir izlenim vermek istiyorum. Böyle evin bazı yerlerine bantla işaretler atacağım. Ananın gözü senin. Çünkü onlar ararken onları oyalayıp kıllandırmak istiyorum. Örnek veriyorum, buraya şöyle bir X atacağım. Burada bir şey olduğunu düşünsünler ve bir kurcalasınlar istiyorum. Ben buraya bakarım. Yemin ederim düşündüğümden çok daha iyi görsel oldu. Ulan ya keşke ne yapsaydık biliyor musun Alperen? Nah bastırsaydık fotokopiciden ve mesela bunun altına nah koysaydık. Açtığı zaman Mert görseydi onu. Şimdi ben diyorum ki bir tane de buraya atalım kanka. Şimdi bu yuvarlak ya. Ben dün evde hepsini planını yaptım. Bu şöyle yuvarlak bir şey ya. Acaba desinler ki hani bu oydu yukarıdan da bunun içine mi girdi falan filan. Hani imkansız, ben oraya sığmam da bu enayileri oyalamak istiyorum. Bence ilgi çekici. Bir tane duvar atayım lan Alperen. Sökmez mi lan bu boyayı? Şöyle yapıştırayım. Çok bastırmayayım. Bu odadaki şüphe uyandırma işlemlerimiz tamam. Ben de zaten arkadaşlar minik bir kafamda kurdum. Ben bu olayı kendi odama yapmak istiyorum. Bu odadaki şüpheler okey mi sence Alperen?
Bence okey ya.
Değil mi? Bu odaya başka bir şey yapmaya gerek yok. Çünkü ben zaten bu odaya saklam. Aa! Yeni kedilerimizi göstereceğim. Nerede o? Burada Isaac var. Aha, Paris de burada. Aşkım gel bir gel. Hop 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 hop. Arkadaşlar bu güzelliğin adı Paris. Aşkım benim. Dur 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 dur. Annem de artık bir süre bizle beraber yaşayacak arkadaşlar. O yüzden kedileri de geldi. Evde dört tane kedi var. Geceleri hayvanat bahçesi gibi, gibi oluyor Alperen. Bunlar kudurmak istediği zaman hepsi koşturuyor. Tamam hadi git aşkım. Bu tam bir prenses ya, baksana bak. Bir de Oscar var. O böyle ayı suratlı. Nerede bilmiyorum, saklanıyor bir yerde, onunla da karşılaşırız. Şimdi biz diyorum ki gidelim bir de mutfakta bir şüphe uyandırıcı bir işlem yapalım. Bir tane muz yiyeyim lan. Besin önemli arkadaşlar. Muz sağlıklı bir meyve. Yiyin. Burada nereye yapabiliriz? Oğlum bizim mutfakta ana baba günü lan Alperen. Bence bir tane buradaki dolaba yapalım. Onun içine girdim sansınlar. Heh, ben onu diyecektim. Bir tane de buzdolabına yapalım. Muzumu yemeye devam edeceğim. Çok iyi. Şu dolabı da seçiyorum. Sıla'nın odasının duvarına muz yapıştıralım. Bunlar hep en son üfleyen kazanır şeyi.
Tecrübe.
Vallahi. Tamam, bence bokunu çıkartmaya gerek yok. Fazla yaparsak bakmazlar her yerde var diye. Hadi gidelim Sıla'nın odasına. Bir tane de muz alayım. Zaten bir tane kalmış. <laughs> Buraya yapıştıralım mı? Girdiklerinde görsünler muzu. <laughs> Oğlum ne alaka Alperen, çok iyi oldu lan. Sanat eseri oldu. Sıla'nın lavabosuna kesin bir... <laughs> Gel gel. Ne yapacağımı biliyorum. Mert'e şaka yapacak zemin hazırlayayım. Gelsin burada şaka yapsın. Aa Ahmet bok falan desin. Ha.
Tamam, bir tane de çaprazını attım mı? Bu da böyle değil mi? Ah ulan! Ama oldu ya. Olsun. Direkt Sıla'nın yatağına atmak istiyorum bir tane. Bir de halıya Alperen. Tamam. Bence bu odalar yeterli. Şimdi geldik asıl mevzunun döneceği yere. Benim hedefim yatağı kaldırıp... Alperen bak bunu unutma. Ben girdikten sonra yatağı aynı görüntüye getireceğiz. Tamam mı kanka? Bunun böyle kalması lazım. Arkadaşlar benim niyetim yatağımın içerisinde bir gizli oda inşa etmek. Ama şimdi bu buradan açılıyor ya. Ben bunu sökeceğim. Yani bunun açılmadığını düşünmelerini istiyorum. Aa, çok kolaymış lan Alperen. Bak bunu nasıl yapacağız diye düşünüyordum. Kırarım demiştim en son. Bu kadar. Bunu çekmeceme kaldırayım. Şimdi arkadaşlar benim niyetim bu. Bunu kapattığım zaman, şimdi kapatmayayım. Bunun açılacak bir yeri kalmıyor. Ama ben bunun ortasına böyle bir kapak yapacağım. Hatta bir kapı yapacağım. Açmalı kapatmalı. Ondan sonra bunun içine gireceğiz. Bunun içine de takılmalık bir ortam kuracağız bana. Şimdi bir yatağın altını boşaltalım. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Şimdi arkadaşlar yatağın içini boşalttık ve burada artık mobilyacı Ahmet devreye girmek üzere. YouTube kanalına göz dikeni ez oğlum. Bu arada şimdi Alperen internetten baktı arkadaşlar. Bu duvara muz yapıştırma bir sanat eseriymiş ve yüz yirmi bin dolara satılmış değil mi kanka?
Şimdi Mert Eren gelip satın alacak.
Bir bak, ben sanat yapıyorum bedava. Şimdi arkadaşlar ben kendime şuradan şöyle bir kapı yapacağım. İnşallah popom sığar içinden. Bir tane buradan atayım şöyle. Bir tane buradan atayım, sonra tepeden keserim. Oğlum. Bence güzel belirledi köşelerimizi. Bunu artık kapatıyorum. Kapattıktan sonra bir daha açamayız bak. O yüzden emin olmamız lazım. Bence okey ya. Gitti. Artık burası ya gizli oda olacak ya gizli oda olacak. Hamsi koydum tavada, başladı oynama. Şuradan bir tane çizgimizi attık mı? Kader çizgimden daha düz oldu. Oğlum böyle videolar çekelim, çok eğleniyorum lan şu an. Çok bayağı iyi vakit geçiriyorum. Bu arada arkadaşlar bu tarzda gizli oda videoların gelmesini istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Bu videoya yüz elli bin like gelirse daha böyle insanların olduğu bir yere kuralım. İnsanların geçebileceği okul olur, orman olur. Daha böyle halka açık yerlere. Bir tane de öyle bir yere gizli oda kuralım. Bir tane gördüm ben çok iyi de onu söylemeyeceğim. Belki çekerim. Sonra söyledikten sonra ondan sonra gidiyorum. üç gün sonra başkasının kanalında video izliyorum kanka da böyle şeyler oluyor YouTube'da son zamanlarda, ben anlamadım.
İdolsün reis.
Reisim halledecek. Oğlum ben burada nasıl sığacağım lan Alperen? Önce ayakları sokup gireceğiz. Siz yardım edersiniz bana. Ben başlıyorum kesme işlemine. Arkadaşlar tabii ki de önlemlerimizi alıyoruz. Ve artık gizli oda yapma operasyonu ciddi anlamda başlıyor. Baba başlıyor. Ahmet Can Dündar'ın sürdüğü baba başlıyor. Oğlum benim babam da mı mobilyacıydı lan Alperen? Şu son çizgiyi gördün değil mi? Kesintisiz. Gizli oda ilk aralandı. Küçük bir daire.
Şu adam Amerikalı olsa beğenirdiniz lan.
Vallahi beğenirdiniz ya. Millet yapıyor anası sattımın.
Bir şey söyleyeyim mi? Tam istediğimi başardım gerçekten. Gözlük ve eldivenden kurtulabilirim. Çünkü kesme biçme işlemimiz bittiği için arkadaşlar işimizin asıl tehlikeli tarafı bitti. Şimdi önemli olan bizim için bu kapağı bir kapı haline getirmek. O yüzden bir kat matkabımız nerede? Şimdi bir de şey var ha Alperen. Benim kafam buraya gelecek ya. Açtıklarında ilk ellerimi görecekler. Bir bakalım ellerim hangi pozisyonda olacak onlar göre. Diye böyle bir anda koyacağım. Ulan annem de geldi ya. Kadın evi de yeni temizledi. Vallahi benim ağzıma sıçacak. Her yer talaş oldu. Bizi bence iki menteşe kurtarır. Ne diyorsun Alperen? Şöyle. Fazlası adam olana çok. Arkadaşlar buraya ikişer tane menteşe atacağım. Bunu kapı yapsın diye. Şimdi sana çok fena bir usta hareket yapayım mı? Vidaları buraya dizeceksin. Çırağın oldu mu her şeyi ondan isteyeceksin. Önce bir tanesini atalım. Biz direkt anamızdan YouTuber olarak mı çıktık sanıyorsun Alperen? Ben yemin ederim sana. Simitçilik yaptım, simit sattım sokaklarda. Ayakkabıcıda çalıştım, sanayide çalıştım, uyducuda çalıştım, koltukçuda çalıştım, berberde çalıştım, klimacıda çalıştım. Yani Alperen buralarda çalışa çalışa biz bu hayatın tokadını yedik Alperen. Bak anamı satayım çok güzel olacak. Oğlum biz babamla ev yaptık lan beraber. Ev lan. Şu an yaşadığımız evi biz babamla beraber yaptık biliyor musun? İzmir'deki evimizi. Hani yoktu sonra biz yaptık babamla onu. Tuğlasını da dizdik, sıvasını da vurduk, malasını da vurduk. Şu an İzmir'de babamlar oturuyor işte orada. Şimdi arkadaşlar kapağımızın menteşeleri tamam. Şimdi bunları buraya vidaladım ya. Şu ikisini de buradaki ana zemine vidalayacağım ve olayımız şu olacak. Bu buraya vidalandığı zaman böyle, buradan bu böyle açılıp kapatılabilecek. Oğlum bir şey diyeceğim, ben harbi yetenekliyim Alperen. Bak vida atacaksın, önce sıkmayacaksın. Gevşek bırakacaksın Alperen. Sonra parçayı tutacaksın. Şöyle bir ayar çekip ondan sonra kastıracaksın. Bir yandan vida atıyorum, bir yandan yeni vida alıyorum. Vallahi iyi oldu lan. Arkadaşlar gizli odamızın kapağı hazır. Şimdi bunun içini organize edelim diyorum ben Alperen. Şimdi arkadaşlar buranın kulpunu kırdık ama artık bunu yaptığıma göre buradan bunu tutup açabilirim tabii ki de. Şimdi arkadaşlar abo! Şimdi arkadaşlar önce buraya bir e tabii talaşlar gelmesin. Bir içeri bir kendime bir çarşaf atayım be Alperen ha.
Nerede lan bunun diğer ucu?
Yastığımızı koyduk mu? Tamam. Şimdi bize ışık lazım içeriye. Arkadaşlar şimdi kenarlara da böyle iki tane ışığımızı koyalım. Aa, aynen öyle. Yüzümde maske var. Işıklarımız tamam. Ee, şimdi bunun içinde birazcık kılmak da lazım Alperen. Laptopumu alacağım yanıma. Şimdi Alperen şuraya şöyle bir laptopumuzu da alalım. E, bir tane oyun konsolum var benim. Oyun konsolu. Mario oynayacağım içeride. Oğlum çok güzel lan. Zıplama tuşu. Arkadaşlar içeride takılırım diye düşünün. Adamı mahvederler oğlum. Aa mantar. Büyümem lazım Alperen. Yes adamım. Bir şey söyleyeceğim, bu videoyu çekemeyiz. Ananı satayım. Tamam bunun sesini kısayım ama kanka içeride beni duymasınlar. Şimdi ben bunu kapatıyorum. Çok iyi oyuncakmış bu arada, yemin ederim. Oyun konsolumu da aldım. Bence şu anda içerisi takılmaya müsait.
Oğlum çok havalı duruyor lan. Baksana içeriden neon ışıklar çıkıyor. Ahmet Can Dündar'ın gizli odasına hoş geldiniz arkadaşlar. Ananı satayım. Ben giriyorum Alperen. Oğlum biz bir şeyleri yanlış mı hesapladık? Aa! Ha? Oh ulan. Yalnız bir şey diyeceğim.
Hadi Allah rahmet eylesin. İyi uykular.
Allah. Oğuz uyan Oğuz.
Birer birer kayıp giderdi her bir.
Dur ben açarım. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten gizli oda oldu. Ama bir şey söyleyeceğim ya. Biraz fazla dar. Ankastren tuttu. Sıla'nın yatağına yaptım. Akvaryum bile daha genişti Alperen. Ama bence fena olmadı. Yani küçük olması demek oluyor ki arkadaşlar bulunabilir daha az. Daha zor bulunabilir. Arkadaşlar kanala da abone olmayı unutmayın. Şu girdiğimiz hallere bak. Ama var ya Alperen bak. Bu Türkiye'nin gelmiş geçirmiş en iyi gizli odalarından birisini yapacağım. Bu sadece bir başlangıç. Bu şimdi bizim kendi aramızdaki challenge. Benim gizli odamı ilk kim bulabilecek? Parayı kim kazanacak? Aşkım bak ne yaptık bak. Bak burada ne var? Mia üstüme falan işeme ha. Orada mı o? Mia? O zaman Alperen biz önce bir şunları çağırmadan önce kanka bir içecek içelim Sıla'yı Mert Feride'yi çağırmadan önce. İçeceğimizi içerken de dostum gidelim onları çağıralım. Hadi çıkıyorum. Oh. Lan öğrendim lan. Aşkım sen yeni yerini çok mu beğendin? Bundan sonra sana istiyorsan bir tane yatak alayım. Sen üstünde böyle yastık olur mu? Gel bir tane öpeyim. Bak bu eşek ne yapmış biliyor musun Alperen? Dur be kızım be. Sevdiği yeri gösteriyorum sana öncelikle. Buraya çıkarttığım anda bak. Böyle bir alışkanlık olamaz. Görüyor musun dolabımın halini bak, çizikleri falan. Ne yapıyor biliyor musun? Ben burada bilgisayarda oturuyorum. Oyun oynuyorum. O da geliyor buraya çıkıyor. Buradan oraya zıplıyor. La oğlum bu nasıl bir güç lan? Lan sen şu kadar kedisin lan. Hadi sen orada takıl tamam mı? Hadi Alperen gel. Dolabımda her zaman ne eksik olmaz biliyor musun Alperen? Dimes Cool Lime. Böyle yorulduğum, daraldığım anlarda geliyorum bir Dimes Cool Lime çakıyorum. Ondan sonra direkt hayatıma devam ediyorum.
Ferah bir şekilde.
Bu ne demek oluyor? Göründüğünden daha fazlası. Yani her anında yanında. Hemen biraz Dimes Cool Lime'ımı koydum Alperen, tamam mı? Üzerine suyumu ekledim. Bam! Ondan sonra buzumuzu da ekleyelim. Dur artık bunları da bir çağıralım. Bizim şimdi ortak bir WhatsApp grubumuz var. Oraya bir ses kaydatıyorum. Beyler bayanlar, şu anda evime gizli bir oda kurmuş bulunmaktayım. Bu mesaj dinledikten sonra kendini imha Bu mesajı dinlediğiniz andan itibaren beni ilk bulan kişi on bin T L'nin sahibi olur.
Da kendini imha edecektir.
Bu ne böyle gezegenlere sesleniyormuş gibi.
Ben Optimus Prime.
Acelemiz var. Pipetim nerede? Yok acelemiz yok bunlar gelene kadar. Ben burada biraz takılacağım böyle. Onların da gelmesine nereden baksan on dakika olur. Bizim zaten odamız hazır. Direkt içine girip kuruluruz kanka.
Tek yiyen tek ölür Ahmet. Bana yok mu?
Yapma be, göründüğünden daha fazlası dedik ya. Dostum bir tane de sana hazırlayayım. Alperen ben artık giriyorum. Dimesimi de sana devrediyorum.
Aldım.
Buyur canım. Artık onlar yola çıktığına göre. Aa dur gel gel. Gel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Telefondan ben Alperen'i arıyorum ve Alperen'in telefonunu Bluetooth hoparlöre bağlıyorum. Onlar geldiğinde Bluetooth hoparlörden onlarla iletişim kuruyorum. Ama onlar benimle konuşmak için bağırmak zorunda. Bunu ne yapalım biliyor musun Alperen? Tamam bunu buraya asalım. Şimdi sen, sen telefonunu bağladın değil mi ona? Tamam ben seni arayacağım şimdi. Ben artık giriyorum. Alperen bak bu sen de bu yatağı güzel koy tamam mı kanka? Anlamasınlar. Çarşafı marşafı güzelse onu annem sermişti. Onun gibi yapmazsak Sıla hemen anlar. Böyle kendini bir anneymiş gibi hayal et Alperen. Ya kusursuz olması lazım. Hazır mıyız?
Evet hazırız.
Kalıntımız yok değil mi evde?
Yok.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ne oluyor burada?
Sıla Hanım hoş geldiniz ya.
Hoş bulduk.
Ben bir yerlerdeyim, saklanıyorum dostum.
Selamun aleyküm. Buraya bakayım mı? Zamanım başladı mı? Alo!
Mert'im hoş geldin dost diye.
Ne yapıyoruz biz yine? Bu arada bir şey diyeyim mi? Dışarıdan geldim, çok susadım, bir su içeyim. Mutfağa gireceğim. Bir gizli oda kurmuş yine bu.
Ben şimdi direkt arıyorum o zaman seni.
Yani bulabilirsen kolay gelsin canım.
Peki bu çarpılar neyi gösteriyor?
Bilemiyorum, bilemiyorum Altan. Her şey olabilir.
E bana bilgi verilmeden ben nasıl anlayayım? İçeriden başlayayım mı? Alperen bu çarpılar ne işe yarıyor? Bir göster söylesene bana.
Gibi yaz gününde buz gibi, sekizle dokuz gibi ayrılamayız.
Ne anlatıyorsun abi?
Şarkı söylüyorum dostum, sıkıldım.
Ya bu çarpılar ne işe yarıyor? Dokunamıyor muyum mesela? Alperen ipucu ver.
Burada olabilirmiş.
Ha, buradan geçmiş mi? Allah Allah, gizli oda diyor. Koltuğuma falan zarar vermemiştir umarım.
Bağırarak seslenebilirsin ona.
Abi!
Efendim?
Umarım herhangi bir eşyama zarar vermemişsindir.
Bilemiyorum abicim ya, bilemiyorum. Nasipte ne varsa her şeyi yaşıyoruz bu hayatta biliyorsun. <laughs>
Buraya mı değmiş? Anlamadım ki ben. Şöyle mi yapmış buradan geçerken? Ya bu çarpılar ne ya bana bir şey yapıyor, gösteriyor?
Ya çarpılır, niye bu kadar sorguluyorsun? Oralarda gizli oda olabilir demek o aslında.
Ha, acaba içine mi deldi, içine mi girdi? Burada değil. Fake atıyor. Burası?
Vurma vurma, vurma, rahatsız ediyorsun beni.
Burada mısın? Hala dağınık dağınık. Buraya girmez deme.
Yavaş be.
Buraya girmezsin değil mi?
Canım acıyacak ya.
Buldum seni. Çok korktum. <laughs> Çok korktum, hiçbir şey yok. Abi buraya sığar mı ya? Akıl var, mantık var.
Sıla yavaş aç da canım yanmasın.
Çöpün içinde misin? Başka yerde yok herhalde. Burada girebileceği bir şey yok arkadaşlar. Bu peki sanatsal çalışma nedir mesela? Muz ne alaka?
Ya o bir sanat eseri. Onu birisi yapmış Sıla. yüz yirmi bin dolara satmışlar. Ben dedim ki ben de yapayım.
Ha ben de öğünün zannettim senin öğün. Şuradan çıksa ya, şunun içinden çıksa ya mesela.
Yavaş.
İçinde sifona basayım.
Yapma, yapma, boğulurum.
Ya baktırıyor bana, her yere baktırıyor. Bundan yere yapıştırmış ya. Bulursam ağzına geçireceğim bu bantı. O ne? Bu ne yani? Üst kata mı çıkmış anlamadım ben. Komşuya mı gitmiş abi?
Ben artık kapatıyorum. Bye.
Ne demek kapatıyorum? Bir de yüzüme kapatması yok mu? Eğer bir kere daha yatağımın altından bir şey çıkarsa yemin ederim abimi bir daha eve sokmam ben. Burada yoktur herhalde diye düşünüyorum. Çok korktum. Vallahi çok korktum.
Arkadaşlar burası çok sıcak oldu. Artık beni bulsun ya.
Bu ne? Halıyı kaldırıp bakacak mıyım yani <laughs> gerçekten mi? Bakmıyorum. Orada olacak halin yok tabii ki abi. Tek burası kaldı. Dolaba mı girdi? Tuvalete girmemişti. O bizim de kalbimizde yaşıyor. <laughs> Buraya girmemiş. Çarpı yok. E ben buldum. Bak kırmızı çarpı işte. Burada. Abi! Beni bir çek ya. Biz bayağı bir şey yapmıyoruz. Ay! Allah kahretsin. Yatağını kırdın abi.
Yani bu dolabı da kıracak hali yok. O kadar para verdik yani. O kadar yaptırdık. Buraya girmez. Buraya da girmez. Oraya çıkamaz. Ne yapacağım? Buraya çarpı koymamış. Abim yatağını toplamış. Evden çıkarken dağınıktı. Kırdım. Kırık gibi durmuyor. <laughs> Anlamaz bence. <laughs> Çok mu çatlattım? <gasps> Aynadan gözüküyor kırılmış Alperen. Oradan yansıyor. Allah kahretsin. Aa! Çivisi de düşmüş. Şuna bak. Abim benim afetçi. <laughs> Nasıl yani? <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Hello. Dostum Ahmet Can Dündar.
Çivisi düşmüş. Ben de zannettim ki ben kırdım. Üstüne çıkıp atladım da yani.
Ha, gizli odama hoş geldin. Ne haber?
Ya sen bu yatak altına girmeyi niye bu kadar çok seviyorsun, ben anlamadım ya.
Hadi selam ver. Bir şey söyleyeceğim. Sen birazcık uzun sürede mi buldun acaba? Senden önce bulabilecekler mi sence?
Yani o koyduğun çarpılar çok saçmaydı öncelikle.
Ama onlar hedef şaşırtma zaten.
<laughs> Duvara girecek halin yok ya abi.
E bilemiyorum. Şimdi kafam buradan sığmıyor. Sen, şimdi senin süren yazıyordur büyük ihtimal. Ben bilmiyorum, video sonunda bakarız. Sen şimdi burayı eski haline getir. Kimse burada bir şey olduğunu anlamasın, tamam mı?
Tamam.
Hadi öptüm seni.
Hadi bay bay.
Bak beni güzel sakla, tamam mı?
Hadi tamam.
Alperen oğlum bir yatağın üstüne çıktım, burası kırılacak gibi oluyor. Vallahi boğulurum bak ha.
Ben ayağımla üstüne zıpladım.
Evet, öleceğim sandım.
Bu çividen ben kırdım zaten. Kapat hadi kapat.
Hatalarımı ört.
Olay yerini eski haline getirip çiviyi oraya koyacağım. Sanki ondan kırmış gibi.
Hayır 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 Sıla. Hayır hayır, Mert üstüne çıkarsa kesin ölürüm, kesin.
Sus ya.
Sıla bence birazcık ortalama bir sürede buldu. Yani iyi mi kötü mü bilemiyorum şu an.
Ne yapıyorsun dosti?
Kendimi fena bir yer yapmışım, takılıyorum, beni bul. <laughs>
Kanki şeyde mi? Mutfakta mı?
Allah bilemiyorum Altan, her şey olabilir.
Buzdolabında değil. X yazan bir yerde değil bence.
Yani bulunduğum yer birazcık serin.
Bu X'ler ne X'ler?
Yani bilmiyorum, belki oralarda olabilirim.
X'lerde olabilir misin?
Bilemiyorum, olmaya da bilirim.
Ahmet, neredesin? Temizlik kokusu neredesin?
Birazcık bağırman lazım, ben seni bağırmadan duyamıyorum.
Ahmet!
<laughs> Efendim kanka.
Neredesin?
Bilmiyorum.
Bu oda kilitli. Bu ne? Buz ne? Bu bir ipucu mu? Enayiler o böyle değil ki şöyle. Aaaa! Selim Bey. Ama bağırmam gerekiyorsa... Ahmet!
Yavaş, gittiğin yerlere dikkat, canım acımasın.
O ne demek lan? İmalı imalı. Ana kedilere bak. Götü mü çektin? Götü mü çektiniz yine değil mi? E ben bıktım bu göt çekimi muhabbetine. Kanka bunun içinde mi? Bunlar yalandan yapılmış. Duvarın içinde de olamaz. Ben salonu geçiyorum. Niye mutlusun ben salonu geçtiğim için bu kadar? Ay, salonda bir yerde değil mi? Sesi kesildi çünkü ben oraya geçince. Neyse her odaya bir bakayım. Buralarda yoktur kanka herhalde. Ödüm patladı. Kanka bunlar içinde bir şey mi alacak? Ha yok, bantlıymış. Sıla'nın odası dahil midir? Ben anladım bu malın nerede olduğunu. <laughs> Yine aynı yere mi kurdu yani? <laughs> Akvaryumu koyduğu yer mi? <laughs> Yatağın altında bir yatak daha olması normal bir şey mi? Yok lan bu yatak.
Bu ne oğlum? Kanka alt kata mı? Bunu niye yaptınız kanka? Ne yapıyorsunuz siz? Şaka mı bu, ciddi mi? Ben bu odada bir yerde olduğunu düşünüyorum. Aha burada Ahmet. Geldik. Ahmet! Lan küfür edeceğim. Bu odadasın. Oo gel gel bunu çek. Daha buzu erimemiş cool life. <laughs> Bu demek oluyor ki Ahmet burada bir yerde. Bu yatak burada mıydı? Peki bu yatak, bu ne yatağın içine oyun odası mı kurdu lan? <laughs> Harbi nasıl geliyor?
<laughs> Dostum.
<laughs> Lan oraya ne kurdun da nasıl girdin oraya lan?
Oğlum takılıyorum içerisi çok fena dostum.
<laughs> Dur hadi gel. Dur sen bir git.
Yatağı bir al üstümden komple.
Aşağı mı indireyim?
He.
Oğlum ne yapıyorsun salak?
Nasıl ortam? <laughs> Oh kanka içerisi birazcık sıcak.
İçeriği göremiyor muyuz?
Ben daha fazla alanım olur diye düşünüyorum ama biraz.
<laughs> Seni tabuta girmişsin ya.
Oh, biraz. Evet mezardan son çıkan kazanır gibi bir şey oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Nefes nefese de kalmışsın. Sen kendine niye zarar <laughs> veriyorsun o kadar?
Evet ya. Tuvalette şaka yaptın mı Ahmet bok şakası? Sana şaka zemini <laughs> hazırlamak istemiştim oraya.
Yani yok yapmadım. Hiç aklıma gelmedi o bok.
Galiba sen Sıla'dan hızlı buldun bu arada.
Harbi mi? Doğru değil mi?
Evet. Ama yüksek ihtimal sen kazanacaksın dostum.
Oğlum.
Ben burada yatsam o zaman <laughs> geceleri Alt kat yapmışsın Ranza.
<laughs> Sen gece kal burada. Evet.
Benim için mi yaptırdın burayı?
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Salak, artık bu evden hiçbir zaman çıkmayacağım.
Bunu, bunu eski haline getirmen lazım şimdi.
Ben mi? Ha seni eski evine getirdim.
Çünkü ne kadar iyi saklarsan şu anda, çünkü yarışmayı kazanma ihtimalin o kadar artıyor.
Ha Sıla bu kadar sakladı yani.
Öyle düşün. Evet çünkü şimdi sıra, sıra şimdi Feride'de.
E, peki ben kırmızı bantları alabilir miyim?
Başka yere mi yapıştıracaksın?
Evet.
Beni güzel kapat tamam mı? Feride bulamaz.
Tamam tamam.
Tamam hadi beni güzel sakla dostum.
Ben seni şimdi kapatıyorum ve Feride'yi asla bulamayacağı bir şey yapacağım. <laughs>
Yatağı birazcık dağınık yap. Bak Sıla yatak dağınık değil diye şüphelendi kanka.
Tamam. Ben aklıma ilk yatağın altı geldi ama zaten. <laughs> Ben burayı
Orayı niye bantlıyorsun? Oğlum nasıl çıkacağım salak?
Bulursa da açamasın diye. <laughs> Sıla niye dağınık diye şüphelenmedim dedi. Çünkü Ahmet niye ne zaman yatağını yaptı ki?
Üstüne bir durma üstüne. Hayır hayır vallahi kırılır kanka, yemin ederim kırılır.
İçi boş muydu ki bunun?
Mert yapma Mert. Kanka kırılacak kanka.
<laughs> Odası boş değil.
Ağzına sıçayım. Her yer talaş oldu.
Arkadaşlar annesi gelmiş. O yüzden tertemiz.
Hep tertemizdi.
<laughs> Hep tertemiz mi?
Evet hep tertemiz.
Hep temizliğini yapar.
Sağ ol sağ ol.
Bulaşığını yıkar.
O kesinlikle her zaman asla bırakmam.
Spordan geldiği gibi duş almıştır bugün, ben biliyorum.
Hatta kendi bulaşıklarım biter, Sıla'nınkileri yıkarım.
Zaman yavaşlatması. Ha bence yeter, o ikisini bilerek kapattım ki oralara girilmesin.
Dengesiz.
Şu an seni duyuyor.
Beni duyuyor mu?
Feride.
Ne var?
Biraz bağır, ben seni duyamıyorum. Gizli odadayım da.
Duyamazsın.
Ne haber?
Sana ne?
Ve kapatırım ha.
Su içiyorum be. Dur, oturarak içilir su.
E ben birazcık sessiz takılacağım.
Başını niye tutuyorsun?
Annem öyle derdi.
Çok şükür yarabbim.
Feride.
Efendim?
Yavaş geç oralardan, canımı yakacaksın.
Beni görüyor mu ya? Sinirleniyorum bak.
Ne yapıyorsun lan deli seni?
Öyle sorgularsın işte. Bu çarpılar neden var bu arada?
Belki oralardayım. Belki hiç yokum. Belki yarından da yakın.
Yani dolaba girmezsin herhalde yani doğru mantıken.
Kurt kışı yer geçtirdiği yazı unutmaz.
Ya bir sus bir sus, beynimi yakma. Allah Allah. Ahmet.
Efendim?
Ay korktum. <laughs> Çöpten korktum.
Her yerden çıkabilirim Feride.
Ya nereden çıkabilirsin acaba?
Benim eskiden korku evim olduğunu biliyor muydun?
<laughs> Hiçbir şey çıkmadı.
Senin için geliyorlar Feride.
Ya salak salak sesler çıkartma Ahmet. Burada yok bence. Buraya girmemiştir herhalde değil mi?
Ekose ferose.
Buraya nasıl girsin ki Ahmet? Sorgulamamak lazım ama dur, tablo ters oldu.
Lan oğlum canımı yakacaksın ya Feride.
Burada da mı çarpı var? Oğlum bu yoksa parkenin altına falan mı girdi?
Hislerim harbi gerçek. Guala guala guala.
Burada yok ya. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu odada değil kesin bak. Burada bir muz var. Pardon.
Çakmağınız var mı?
Kimse var mı?
Yok.
Beyefendi muzu alabilir miyim?
Asla.
Ama lavaboya nasıl bakacağım? O zaman muzla. Bunu tut o zaman. Ben tutamazsın. Oraya sonra girelim.
Ben artık kapatıyorum. Kendine dikkat et. Bay bay.
Bu ne? Bir şey diyeceğim. Bu çarpıların mantığı ne? Bu nerede ya?
Nereye bakarsan oradayım Feride.
Akıl oyunu gibi bir şey yapmış bence. Burada olabilir mi?
Olamaz canım.
Ne alaka? Şuraya koysam Sıla beni öldürmez herhalde. Alacağım. Oraya nasıl uzanayım ki? Oraya giremez be.
Her yere girerim. Konu YouTube olunca neler yapabileceğimi bir bilsen.
Oradan bir şey çıkmaz. Ahmoş. Neredesin? Ahmoşe. Klozet kapağında mı cidden yani? Ne demek istiyorsun sen kendine? Çok ayıp. Kendini konumlandırdığın yerlere bak Ahmet. Hiç yakıştıramadım. Buraya da sığmaz zaten. Amoş! Kendi odası kaldı bir tek. Orada bir yerde değilse abi bu odanın düzeni de değişmiş. Ben var ya kesin bulamayacağım ya. Kendimi salak gibi hissediyorum şu an. Amoş! Ha burada Amoş. Ne haber? PlayStation'ı kırarım, çık çabuk. Şakaydı. <laughs> Gül diye yaptım. <laughs> Yani burada bir yerde değildir bence. Nereye yaptı ya bu? Sinirleniyorum ha. Oğlum nerede? Geçtiğimiz odalarda bir yerde miydi? Ben çok kötü hissettim şu an. Salak gibi hissediyorum. Nerede olabilir? Çarpı da koymamış buraya başka. Ha buraya koymuş. Ben de kendime gizli oda yaptım şu an. <laughs> Ahmet beni bulsun, ben niye onu buluyorum? <laughs> Neyse ya. Ben diyordum ki bir de Mert bu kadar ne yapıyor? Burada değildir bence ya.
Zıpla.
Zıplayayım mı?
<laughs> Burada değil değil mi? Burada mı? Burada ışık var! <laughs> Buradasın sen, buradasın.
Aa! Öküz seni! Lan öleceğim öleceğim!
<laughs> Amoşe! Ne yapıyorsun sen?
Ah!
Oradan geç, geç içeri.
Feroş dur Allah için dur. Zaten güldürdün beni içeride, çok güldürdün.
Hayır. Hayır.
Feroş bak buranın tek çıkışı bu kapı. Vallahi kalırım burada.
Amoş.
Amoş amoş dedin, güldürdün zaten beni burada. Ha!
Sıkıntı yok, aşıları tam. <laughs> Ay ne oldu buna?
Oh! Ah!
Ne yapıyorsun sen?
Ne haber? Vallahi bir gizli oda yapmışım. Uzay içerisi Feroş.
Ben de bakacağım.
Yok sen sığmazsın ona bakıyorsan.
Sen dolayı. Sen sığmazsın derken sen ne demeye getiriyorsun bana?
Hayır yani ikimiz aynı anda kanka. Hemen kilolu esprisi sandı ya.
İkimiz aynı anda demedim. Ben kendim sığabilir miyim diye düşündüm.
Ama ben sence ben öyle mi yaptım Alperen?
Sen niye öyle düşünüyorsun?
Ben artık çıkabilir miyim? Ne olur.
Çıkamazsın. Çıkamazsın ya.
Oturayım bari, oturayım. Oh.
Oha ne kadar sıcaklamışsın.
İçerisi çok sıcak gerçekten kızım. Zor muydu bulmak?
Ya bir tık zor oldu. Niye o çarpıları koydun anlamadım ben.
Kafa karıştırmak için.
Ee, kafam karıştı. Muzunu aldım yedim.
Ronaldo'yu. Ha?
<laughs> Muzunu yedim.
Omuz yüz yirmi bin dolarlık sanat eseriydi. Yapmışlar yurt dışında yüz yirmi bin dolara satmışlar. Yedin mi?
Yedim.
yüz yirmi bin dolar ne olacak?
Bana ne?
Satardık onu. En azından elli bin dolar ederdi.
Umurumda bile değil. Beni ilgilendiriyor mu ya? Hadi sen şimdi.
Aa, ben içeride yatarken kahve söylemiştim, onlar geldi. Gel kahveleri alalım. <laughs> Hep beraber içelim.
Hayır ama sen çıkacaksın. Ben şimdi gizli odama saklanacağım.
Ben kahveleri alayım.
Tamam mı?
Kahvelerim, kahvelerim.
Tamam mı?
<laughs> Kahveler gelmiş. Ne yapıyorsun kız? Dikkat et ha, şurada çiviler var solda.
İçeri giriyorum. Bak o çiviler bana gelmesin ha.
Allah Allah. Gir bakayım.
Amoş kapatma beni. Kapatma, klostrofobim var, ölürüm.
Klostrofobik bir kişi yok burada. Abi kapatayım.
Ölürüm ölürüm ha ölürüm.
Yatağa, yatağa koymayacağım.
Bak.
Sen kendin kapat.
Ahmet senin şifren neydi? Ya bak kötü insan. Telefonum burada, telefonu. Şimdi sıçtın sen. Arkadaşlar bir solaryuma gelmişim. Süper. Süper yani anlatamam. Bronzlaşmaca. Ahmet! Ahmet öldürürüm seni, öldürürüm.
Ne oldu be?
<laughs> Beni solaryumumda rahat bırak.
<laughs> Tipe bak ya. Gel seni çıkaralım.
Sağ ol ya.
Ben olmasam kafanın arkası yarıldı şu an. Ha ben tabii kendi hayvaniyliğimi aynı sandım. Bu daha narinmiş.
Ben seninle aynı mıyım bir kere?
Ben Mert'i kazandı değil mi Alperen? Mert kazandı değil mi?
Mert mi kazandı?
Çok hızlı buldu o size göre.
Yemin et.
Vallahi. O zaman ben burada kapatayım, ben Mert'in parasını vereyim.
Of ya.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkürler. Videonun kazananı Mert oldu. Ben şimdi Mert'e parasını vermeye gidiyorum. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. yüz elli bin like'a yeni gizli oda videosu gelir. Unutmayın bu giriş seviyesiydi. Bundan sonra şartları zorlaştırıyoruz. Level arttırıyoruz Alperen. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.